Sorularla devam ediyoruz. Evet Pınar'cığım, dinliyorum.
Abla, gelen sorulardan bir tanesi de şu. E, kökcanlandırmak sunumlarının çözemediği durumlar oluyor mu? Bunu da merak ediyor insanlar.
Evet, çözemediği durumlar tabii ki oluyor. E, travmaları çözdüğümü düşünmüyorum. E, şimdi cinsel travmalar çıkıyor ve onlara şifa veriyorum. Çünkü alanda kendiliğinden çıktığı için bazı travmalar da çıkıyor. Gene elimden gelen şifayı vermeye çalışıyorum. Ama bunun çözüm olduğu düşüncesinde değilim. Neden değilim? Çünkü e, travmalar oluşunca, oluşurken yaşanmış bir olay olduğundan dolayı anılar da hafızamızda kalıyor. O anılarla birlikte bir değer inançlar, negatif kalıplar, düşünce kalıpları oluşuyor. E, ve e, bazı sesler, bazı kokular, hani bunlarla da birleşiyor. Yani sadece duygu oluşmuyor. Biz duyguda değişim yapıyoruz ama anıları değiştiremiyoruz. Ama e, o düşünce kalıplarını değiştiremiyoruz. Negatif düşünce kalıplarını değiştiremiyoruz. Doğal olarak da travmaların birebir çalışılması gerektiğini düşünüyorum. Bir sürü insan bu konuda çalışıyor zaten. Anıları değiştirmeleri gerektiğini düşünüyorum. Bir de kök canlandırma çalışması şöyle bir durum var. Ben yıldan yıldan yıla <laughs> yani e, her geçen gün biraz daha enerjim büyüyor. Yani kök canlandırma çalışmalarına, sunumlarına ilk başladığım anda e, bu kadar enerji alanını göremiyordum. Onlarla baş edemiyordum. Yani şu anda e, gördüğüm alanlar benim ilk başlarken hayal edebileceğim alanlar değildi. Bildiğim ve düşünebileceğim alanlar bile değildi yani hiçbir şekilde. E, doğal olarak da e, o dönemlerde de e, bu çalışmalar şey vardı, yani o alanların bize olan etkileri vardı. Vardı ama e, ben çözemiyordum. Çözebildiğimi sadece yapıyordum. Onları bile değiştirmek kişinin enerji alanında bir değişim meydana getiriyordu. Şu anda da benim henüz ulaşamadığım bir negatif bir alanlar söz konusu. Yani kişilere etki eden alanlar.
Hı hı.
Mesela bülahları yeni gördüm. Ama bülahlarla yapılan büyüler var. Yani insanların, bülah ismini ben verdim bu arada. E, bülahlarla yapılan büyüler var. E, ve e, bu danışanlarımın, daha önce sunum açtığım danışanlarımın alanlarında gene vardı yani. Ama göremediğim için, çünkü baş edemeyeceğim bir negatif enerji alanını göremiyorum yani. E, göremediğim için de doğal olarak o alanları temizleyemedim. Bundan dolayı e, bu tür ağır etkilerde olan e, kişilerin alanlarında hani yapabileceğimi temizleyerek bir alan açıyorum. Oradan bir ferahlama oluyor ama tam olarak da yüzde yüz bir temizlik olmuyor. Ama bunları biz danışanlarımız olabildiğince söylüyoruz yani.
Ee, o zaman sıradaki sorum.
Ha, bu arada bir şey daha diyeceğim aklımda olan.
Ha.
Mesela perileri de alandan atamıyorum falan öyle.
Ha.
Evet, çünkü kişiler perileriyle çok mutlu oluyorlar. Ben alandan yollasam dahi kişiler perileri geri geliyor yani. Çünkü kişilerin bir tarafları perilerine bağlı oluyor. Onları da çözemiyorum.
Bu da yine aslına bakarsan kişinin inisiyatifinde olduğu için olmamış oluyor.
Tabii, tabii. Ha, çok güzel bir şey daha değindin. Onu da hatırladım. Ben insan iradesine de müdahale edemiyorum. Yani kişilerin düşüncelerine müdahale edemiyoruz.
Hı hı.
Ay, onun için hani bu da tabii ki yani negatif bir düşüncesi varsa mesela kişiler büyü yaptırıyor. Ben onu engelleyemiyorum.
Yaptığı büyüyü çözsen de kişinin büyü yapmasına engel olmak o kişinin iradesinde olan bir şey oluyor.
Yapmasını engel. Tabii ki kesinlikle kişinin iradesine müdahale olmuş oluyor. Ben onu da yapamıyorum. Böylelikle danışanımın alanında bir tane düşman var diyelim ki devamlı inat etmiş, e, büyü yapıyor. Ben kişi, o yapan kimsenin büyülerini çözüyorum ama onun o büyü yaptırma isteğini, o düşüncesini, hırsını maalesef halledemiyorum tam olarak. Elimden geleni yapıyorum sadece. Yani vazgeçirmek için elimden geleni yapıyorum ama o da yani takdir ilahiye bağlı.
Haklısın.
Bana değil yani.
Ee, sorulardan bir tanesi de şu. Şimdi kök canlandırmak sunumlarında genetikten gelen etkilerden bahsediyoruz devamlı.
Hı hı.
Burada e, merak edilenlerden biri de şu: atalarımızın veballeri neden bize miras olarak kalıyor? Biz bunun e, cezasını çekmek zorunda mıyız diye de sorular geliyor. <laughs> Bu konuyla ilgili ne söylemek istersin?
Evet, e, kişiler diyorlar ki hep ben, hep ben bu noktada. E, şimdi normalde baktığımız anda bizler e, saçlarımızı atamızdan alıyoruz. Gözümüzü, gözümüzün rengini, bütün fiziksel özelliklerimizi atadan alıyoruz. Sonra yeteneklerimizi atadan alıyoruz. Yani düşünme biçimimizi, biçimimizi, e, karışıklık anında, tehlike anında soğukkanlı davranma stratejilerimizi, e, resim yapma yeteneğimizi, ticaret kafamızı, o yeteneğim, dil yeteneğimizi, yani bunların hepsini de gene atadan alıyoruz. Kas dayanıklılığımızı da atadan alıyoruz. Yani sporcu yeteneği olarak bak düşündüm. Ee, sonra e, atamızdan olumlu olarak da bir sürü şeyler geliyor bize. Şifacılık da atadan geliyor. Şimdi bütün bu olumlu özellikleri atadan alırken E, negatifliklerin de atadan geçtiğini insanlar kabul etmek istemiyor. Halbuki geçiyor. Yani onların aslında sadece e, pozitif şey değil, yani negatif geçmiyor. Pozitif de geçiyor, negatif de geçiyor. Yani biz onların bütün bütünüyle e, yaşanmışlığını bu bedenimizde hissediyoruz. Çünkü biz hani e, baktığımız anda kendimizi ben gibi görüyoruz ama e, bizler e, atalarımızla birlikte yaşıyoruz. Ben değiliz yani. Atalarımla birlikte biz olarak yaşıyoruz. Onların her türlü yaşanmışlığıyla, lanetleriyle, aldıkları beddualarla, e, yüreklerinin sıkıntılarıyla, e, bunların hepsiyle birlikte yaşıyoruz. İçimizdeki duyguların birçoğu zaten onlardan geliyor.
O zaman bu durumda e, kök canlandırmak sunumlarıyla ataların şifalandırılması, rahatlatılması durumu sadece kişiye değil, kişinin soyuna da etki ediyor gibi bir durum söz konusu olabilir mi?
Tabii ki, tabii ki öyle. Yani kök canlandırma çalışmasında çünkü e, genellikle genetikten gelen negatiflikleri temizliyoruz ya. E, doğal olarak e, eğer biz temizlememiş olsak bizden sonra gelecek nesillere bu akacak. Yani e, birçok büyüler zaten genetikten geliyor. Büyücü etkileri de genetikten geliyor. E, doğal olarak onlar e, dedelerden bizlere geçtiler. E, bizlerden de torunlara geçecek. Bir de kendi yaşantımızdaki bir sürü negatiflik torunlara geçecek. Miras olarak geçecek bunlar. Onun için şu anda yaptığımız çalışmayla gelecek nesili rahatlatmış oluyoruz. Zaten sistem bunu istiyor. Morfogenetik alanı rahatlatalım ki yeni nesil daha rahat olsun. Çünkü insanoğlu sıkıntıda olduğu zaman dünyayı cennet değil cehennem yapıyor. Aslında dünya cennet ve dünya da cennet olmak istiyor.
Evet.
Her şeyle cennet olmak istiyor. Bu sebepten dolayı bizim yaşanmışlığımızı, geçmişimizi temizlememiz, hep birlikte temizlememiz bu açıdan çok önemli. Dünyaya hizmet etmek açısından önemli. Tabii ki unutmamak lazım. Dünyaya yaptığımız hizmet, Yaradan'a yaptığımız hizmetle aynı. Çünkü dünyayı yaratan, Yaradan'dan başkası değil yani. Şeytan yaratmadı, karanlık yaratmadı. Onun için Yaradan'a hizmet bu açıdan önemli. Yaşamımız ibadet aslında.
Evet, çok haklısın. Çok güzel bir sözün bu.
Evet.
Peki, e, o zaman bugünlük son soruma geçiyorum izninle.
Tamam.
Kök canlandırmak sunumları köklü bir çözüm müdür yoksa geçici bir süreç sonrasında olduğu gibi tekrar edecek midir diye de sorular soruluyor.
Ee, şimdi şöyle bir şey var. Sunum açtığım anda danışanlarıma onların alanlarını ilk başta temizlemek çok ağır oluyor. Çok fazla sunum açmak zorunda kalıyorum. Zaten tek sunum işe yaramıyor bu açıdan. Ee, birden fazla sunum açıyorum. Ee, bazılarına on, bazılarına on beş, bazılarına yirmi açtığım bile oluyor yani. Ama bazılarının da altı yedide bitiriyorum. Hani, e, böyle çok hafif olanlar da oluyor. E, doğal olarak e, ben alanı temizledikten sonra e, danışanlarım bir, bir buçuk sene sonra bana gelebiliyorlar. Hatta iki sene, üç sene sonra bana tekrardan gelip bir, herhangi bir sıkıntılı olduğu dönemde tekrardan gelip sunum açtıranlar oldu. Böyle tekrardan gelip sunum açtıranlarda hiçbir zaman bu kadar ağır bir etki görmedik. Yani temizlik konusunda. Fakat şöyle bir şey de var. Yani hastalanıyoruz, değil mi? Hastalandıktan sonra iyileşiyoruz ama başka bir hastalığa tekrardan yakalanma potansiyelimiz var yani. E, aynı şekilde bizler e, sunumlarımız hani temizlenip enerji alanımız rahatladığı halde tekrardan böyle çok negatif duygular, negatif ortamlar, negatif durumlarla karşılaştığımız anda, çünkü hissettiğimiz negatif duygular genetikteki benzer potansiyeli hayatımıza çekiyor. Bizde var olan bir sürü tohumları, yani atalarımızın yaşadığı tohumları, tohum derken potansiyel e, negatiflik, potansiyel mesela ah, potansiyel lanet, potansiyel büyülerden bahsediyorum. Yani henüz aktif olmamış ama e, genetiğimizde, bedenimizde var olan tohumlar gibi düşünün bunu. E, doğal olarak bu yaşadığımız yoğun duygular sanki ısı ve nem gibi oluşup bu potansiyelleri aktif hale getiriyor. Aynı hani doğduğumuz anda şeker hastası olabileceğimize yönelik bir şey söyleniliyor ya, ama hemen şeker hastası olmuyoruz. Yani çünkü genetikten böyle bir potansiyel var. Ama ne zaman ortam uygun olduğunda bu aktif hale geliyor. İşte bizde de böyle. Yani çok yoğun duygular hissettiğimizde, e, stresli ve negatif bir ortama maruz kaldığımızda genetikteki böyle bir negatif bir şeyi hayatımıza çekip daha da ağır bir e, durum yaşayabiliyoruz. Ve işte o zamanlar danışanlarıma diyorum ki sunumlar bittikten sonra da yani ileride herhangi bir şekilde sıkıştığınız anlarda tekrardan bana başvurun e, ve tekrardan bakalım alanınıza. Böylelikle yerleşmeden, başka olaylara e, vesile olmadan, çünkü içteki negatif hissiyat dışta başka olaylara e, gebe şey olur, etken olur. Yaratır yani. Ee, ve e, Bu olmadan bakalım, bakalım ki hemen temizleyelim bir olaylar olmadan ve daha kısa bir şekilde temizleyelim. Bu arada ben günden güne büyüyorum, günden güne farklı alanlar görüyorum. O alanların da kişinin enerji alanını etki edip etmediğini de yeniden böyle bir sunum açtığımda bakarım diyorum. Yani her zaman her zaman temizlenmemiz hayatımızın sonuna kadar temiz gideceğimiz anlamına gelmiyor. Bu hani evimizi temizleyip de devamlı temiz kalacağı anlamına gelmediği gibi, hasta olup bir daha katiyen iyileşip bir daha katiyen hasta olmayacağımız anlamına gelmediği gibi. Ee, biz her zaman dikkatli olmamız gerekiyor. Daha düzgün, daha sağlıklı bir hayat sürmemiz gerekiyor ki hani enerji alanımız daha uzun bir vadede daha pozitif bir şekilde gitsin diye.
Teşekkür ederim.
Cevap oldu mu?
Evet.
Yeterli oldu mu? Olmuştur.
Şimdilik evet. Her bir soru ve her bir cevap aslında yeni bir soruyu gündeme getiriyor ama bugünlük bu kadar.
Tamam. Hı hı.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim Pınar'cığım. Çok sağ olasın. Evet, e, dünyamızın cennetimiz olması dileğiyle hepinize sevgiler.